Merhaba. Çocuğunuzun dil ve konuşma gelişimini nasıl desteklemelisiniz? Üç noktayla bundan söz edeceğim biraz. Birincisi göz teması. Mutlaka çocuğunuzla göz temasını her ne yapıyorsanız, oyunda oynarken, sohbet ederken ya da ev işlerini çocuğunuzla birlikte yaparken mutlaka göz teması kurmaya, onunla aynı göz hizasında olmaya özen göstermelisiniz. İkinci nokta, çocuğun liderliğini tanımalısınız. Eğer çocukla oyun oynamak istiyorsanız onun oyuncak seçimine izin vermelisiniz. Onun seçtiği oyuncakla, onun seçtiği materyalle bir oyun kurgulayarak birliktelik kurmalı ve birlikte oyun oynamalısınız. Üçüncü bu noktada genişletme yapmalısınız. Çocuğunuz tek kelimeyle ifade etmeye çalıştığı bir durumu, çocuğunuzun tek kelimeyle ifade etmeye çalıştığı bir durumu siz genişleterek bir kelime daha ekleyerek iki kelimeye çıkarmalısınız. İki kelimeli bir cümle olarak çocuğa bunu sunmalısınız. Bazen üç kelimeye çıkararak üç kelimeli cümle olarak da sunabilirsiniz. Örneğin çocuğunuz su dediyse siz bir bardak su şeklinde bunu genişletebilirsiniz. Ya da çocuğunuz bir nesneyi gösteriyor ve adını söyleyemiyorsa o gösterdiği şeyin adını siz çocuğa söylemeli. Ardından bunu genişleterek bir iki genişletme yaparak çocuğa sunmalısınız.